Bir gelişmeyle başlayalım. Zira Bursa'da çıkan orman yangınları ile ilgili orman yangınlarını sabotaj ihtimalini güçlendiren bir gözaltı vardı, bir şüpheli vardı. Bursa'da ihbar üzerine gözaltına alınan bir şahıs vardı. Aracında benzin yüklü, yakıt yüklü, akaryakıt yüklü bir bidonla yakalanmıştı bu şüpheli. Ve işte o şüpheliye ait akaryakıt istasyonundan bidonlarla benzin aldığına dair görüntüler şu anda ekranlarınızda. Şüpheli ihbar üzerine yakalanmıştı, gözaltına alınmıştı. Aracında bidonlarla benzin bulunduğu tespit edilmişti. Ve bu şüpheli 2021 yılında FETÖ bağlantısı, FETÖ üyeliği nedeniyle ihraç edilen eski bir asker. Bu arada bunun da altını çizmiş olalım. İşte o şüpheliye ait akaryakıt istasyonundan benzin aldığına dair görüntüler şu anda ekranlarınızda. Aracında bidonlarla yakıt yakalanmıştı, benzinle yakalanmıştı. Şüpheli hakkında ihbarlar gelmişti. Halkın, çevredeki halkın ihbarı üzerine polis ekipleri şüpheliyi yakalamıştı ve aracında bidonlarla yakıt bulmuştu. İşte o şüphelinin akaryakıt istasyonundan benzin aldığına dair görüntüler şu anda ekranlarınızda. Bidonlardaki suları boşaltıyor önce. Ağaçların saksılara boşaltıyor gördüğünüz gibi. Önce suları boşaltıyor ve bu bidonlara akaryakıt istasyonundan benzin dolduruyor. İşte aracıyla akaryakıt istasyonuna geldi. O görüntüler, şüpheli şu anda gördüğünüz gibi aracından önce su dolu bidonları çıkarıyor ve o bidonları bir saksıya, akaryakıt istasyonundaki bir saksıya, büyük dev bir saksıya boşaltıyor gördüğünüz gibi. Sonrasında da akaryakıt istasyonundan bu bidonlara benzin boşaltıyor. İşte dün Bursa'da meydana gelen orman yangınlarına ilişkin ihbar gelmişti. Bu yangınları sabotajla yaktığına dair bir ihbar gelmişti bir şüpheli hakkında. Bu şüphelinin sonrasında polis ekipleri bu şüpheliyi gözaltına aldı ve aracında benzin dolu bidonlar bulmuşlardı. İşte o şüphelinin akaryakıt istasyonundan bidonlara benzin doldurduğuna dair görüntüler. Orman yangınları ile mücadele eden Bursa'da sabotaj iddiası şehri dün bir anda karıştırmıştı. Alevlerin yükseldiği bölgede vatandaşların şikayeti üzerine aracında benzin bidonu bulunan FETÖ'den ihraç edilen eski asker gözaltına alındı ihbar üzerine.
Orhaneli ilçesindeki orman yangınının çıkış nedenine ilişkin araştırmalar devam ederken vatandaşlar tarafından ormanda görülen bir şüpheli şikayet üzerine gözaltına alındı. Emniyete götürülen şüphelinin 30 yaşındaki Ufuk Aytekin olduğu ve 2021 yılında FETÖ'ye üyeliğinden astsubaylıktan ihraç edildiği ortaya çıktı. Aytekin'in iddiaya göre ilk sorgusunda ruhsal sıkıntılar yaşadığını, bir an şeytana uyarak petrol istasyonundan bidonla benzin aldığını ve kendi arabasıyla Kışmanlar Parkı'na giderek ağaçları tutuşturduğunu söyledi ve suçunu da itiraf etmiş. Öte yandan Aytekin'in benzin istasyonundan 5 kiloluk pet şişelerle benzin alırken görüntüleri ortaya çıktı. Kamyonetle istasyona gelen şüphelinin aldığı 5 litrelik pet şişelerdeki suları önce çiçek saksısına döktü, ardından da pompaya geçip benzin aldığı görüldü. Şüpheli şahsın sık sık telefonla görüşmesi ise dikkat çekti.